Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum. Açıklamayı hemen söyleyeceğim. Dur, dur, yanlışlıkla bir uygulamaya girdim. Dur, büyüteçmiş o. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben bugün bildiğiniz gibi video atamadım. Normalde atacaktım. Ama başım falan öyle kötü dönüyor ki. Yani size anlatamam. Tabii eskiden tabii e, birkaç e, birkaç üç üç dört saat önce üç beş altı beş altı saat önce çok daha berbat dönüyordu yani. Berbat bir his, size onu söyleyeyim mi? Başım dönüyordu yani, hareket edemiyordum ya, bak size o kadar söylüyorum. Söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar bugün video atamadım yani, kusura bakmayın. Ama artık arkadaşlar sınavlar başlayacağı için belki biz kendimize bir program koyduk. Ve bunu size hemen söylüyorum. Bu videoyu, bu videoyu, yani bu videoyu hep saklayın arkadaşlar. Çünkü bu video yani benim, benim hep bu, bu kanala başladığımızdan beri önemli bir video olacak. Videoyu hemen, videonun hemen amacını size söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar artık sınavlar başlıyor bildiğiniz gibi. O yüzden ben artık hafta içi video atmayacağım. Yani siz, o zaman arkadaşlar size, size şimdi video atmayacağım günleri söyleyeceğim. Bakın video atmayacağım günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazar. Bu. Bak bu günler video atmayacağım. Sadece cumartesi günü video atacağım. Yani bu sınav haftasının başladığı zaman olacak. Bu sadece sınav haftası arkadaşlar, bu sadece bütün sınav haftalarının başlayacağı, başlayacağı günler geçerli. Anladınız mı yani? Yani mesela atıyorum bu altıncı sınıfı bitirdim ya. altıncı sınıfın ikinci döneminde tekrar bir sınavlar başladı. O zaman bu yöntem tekrar tekrar geçerli olacak. Fakat arkadaşlar ara tatili, ara tatili bekleyin. Ara tatilde günde iki video yapmaya çalışacağım. Ara, ara tatilde günde iki video, iki shorts videosu yapmaya çalışacağım. Ben yine büyüteçe girdim ya. Günde iki tane video yapmaya çalışacağım ara tatilde ve iki de shorts videosu yapmaya çalışacağım. O yüzden bu videoyu yani saklayın arkadaşlar. Bu video çeyizinizi, çeyizinizi ekleyin. Şu anda bir shorts videosu alacağım ama video atamam, onu söyleyeyim. Artık sadece videoyu hafta sonu, hafta sonu cumartesi günü açacağım. Cumartesi günü atacağım video sayısı üç olacak. Bir tane video atacağım. Bir tane normal video atacağım. İki tane de shorts videosu atacağım. Umarım arkadaş, umarım arkadaşlar anlamışsınızdır. Hepinize görüşmek üzere. İyi geceler diyorum. Bay bay.